Bu sıska kolları çok kaslı hale getirmeye hazır mısınız? Hadi gücümüzü gösterelim. İki tür takipçi vardır. Biri izler, abone olur. Diğeri izler ve çıkıp gider. Sen de abone ol ve kasların arasına katıl. Arkadaşlar koluma bakın. <laughs> Bu kol ne? İncecik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şeyi kıramıyorum. Ne blokları kırabiliyorum, ne yaprakları kırabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Aa, burada bir şey yazıyor. Köylüyü kurtar mı? Ve burada bir kilit var. Tabii ki kıramadığım için köylüyü kilidi açarak kullanacağım. Ve şurada bir şey var. Sanırım buradan bir şey bulacağız. Dur bakalım. Yürüyüşüme bakın <laughs> arkadaşlar. Çok, çok tuhaf yürüyorum ve bir şey kıramamak gerçekten üzücü. Şimdi şurada creeper'lar. Aa, buralar da kilitli. Ben buradan nasıl gireceğim ki? Kapı da kapalı. Oh! Bir dakika, creeper patlatabilirim. Bir saniye, canım da az ama dikkatli olmam lazım. Creeper patla. Oha, creeper'ı vuramıyorum. Creeper'a da vuramıyorum. Kalp çıkıyor. Patla patla patla. Tamamdır. Of, içerideyiz. Tamam. Tamam, şimdi gizlice içeri girelim. Burada polisler olabilir. Allah'ım. Aha, sandık. Oo, et çıktı. Güzel. Oha, üst katta polis var. Bir saniye, bir saniye. Oo, ender gözü. Oo, direkt oyunun sonu çıktı bu arada. Polis şurada. Polise gözükmeden hop içeri girdim. Tam içeri girdim, içeri girdim. Tam şunun karşısında. Hayır hayır hayır, görme beni. Tamam tamam, gelmiyor gelmiyor. Sandık yok mu burada? Sandık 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 sandık. Burada yok. Ha, burası açılıyor. Tamam, polis buraya geldiğinde. Ha, burası kapalıymış, tamam. Böyle hop. Aha, anahtar. İşte anahtarı bulduk ve bir sürü ender gözü daha bulduk. Şunları da alalım. Biftekleri de toplayalım. Tamam. Oh! Arkadaşlar bifteği yiyeceğim diye kapıyı açıyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bifteğimizi yiyoruz. Anahtarı götürüyorum arkadaşlar dışarıya. Hala bir şey kıramıyoruz. Geldiğimiz yerden çıkmamız gerekiyor. Şimdi anahtarımızı burada kullanıyoruz ve köylünün kilidini hop açıyoruz ve köylü merhaba. 3 tane ineğe bana yumruk güçlendirici diye bir şey veriyor. Oha. Yumruk güçlendirici ne? Aa, yumruğumu bir üst seviyeye taşıyacağım. Tamam. Şimdi inek istiyor benden. İneği nasıl getirebilirim? Dur bakayım, şurada bir yerde inek olması lazım. Merhaba inek. Aa, inekten kalp çıkıyor ama alamıyorum yine. Eşya olarak almam lazım ama alamıyorum. Buğday toplayalım, buğday. Evet, buğday da kıramıyorum, doğru. Aa, buğday. Tamam, buğday. Hayır, buğday da kıramıyorum. Nasıl yapacağız? Bir saniye. <laughs> Üstüne zıplayabiliyorum. Tamam tamam, ayaklarım sayesinde buğdayları toplayalım. Hop. Şöyle patates de alalım. Hop hadi. <laughs> Çok zekice bir şey yapıyorum şu an gerçekten. Evet, bizde çözüm bitmez arkadaşlar. Bizde çözüm asla bitmez. Şimdi inek nerede? Aha. Gel buraya inek. Şimdi şöyle hop. Ve bana inek verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok elimde inek taşıyorum. <laughs> Oha. Şimdi bundan <laughs> bize 3 tane lazım. Hemen 3 tane daha toplayalım. Merhaba, sen de gel. Hop. Bir tane daha oldu. Ve bu da hop. Sonuncusu olsun. 3 tane ineğimiz var. Şimdi yumruk güçlendiriciyi alabiliriz arkadaşlar. Şimdi gidelim köylünün yanına hemen. Bunun karşısına bana yumruk güçlendirici alıyoruz ve yumruk güçlendiricimiz geldi. Şimdi bunu kullanacağım. Şimdi yumruk kaslı mı olacağım bir anda, ne olacak çok merak ediyorum açıkçası. Şurada deneyelim hemen. Arkadaşlar o zaman yumruk güçlendiriciyi kullanıyorum. Oo, koluma bakın. Oha. Oh, bu ne? Polislere bak. Hey, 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 sakin olun, sakin olun, sakin olun. Dur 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 dur. Oha, saldırıyorlar. Hayır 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 hayır. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Hayır.
Oh, tamam tamam tamam. Arkadaşlar şu tipime bakın. Bir kolum çok ince, bir kolum çok kalın. Şu kaslara bak. <laughs> Çok iyi ve oh, <laughs> şuna bak. Oha, devasa. O yeterli değil. Daha fazla şey yumruklamalısın diyor bize. Daha fazla şey yumruklamam mı gerekiyor? Tamam mesela golemi keselim. Dur yemek yiyelim önce de. Ve ooo, demir golem. Oha oha. Demir bloğu çıktı, bir sürü de demir çıktı. Tamam, yumruğumuz geçti, yumruğumuz güçlü. Şimdi yumruğu her şeyi denememiz gerekiyor arkadaşlar. Sıra sıra. Aa, yukarıda şey çıktı. Sayı yazıyor öldürdüğüm kadar. Tamam. Yapalım hepsini o zaman. İnek gel buraya, inekte deneyelim mesela. O. Oha, bifteklere bak. <laughs> Oho, bir sürü biftek verdi. Tamam, her vurduğum şey de farklı etki yaratıyor bu arada. Şöyle mesela sen de deneyelim. O. Tamam, tek attım, tavuğa tek attım. Çok iyi. Hı, hı. Yok oldu. <laughs> Ezildi bildiğin. Tipime baksanıza peki. Ne kadar havalı duruyorum. Arkadaşlar burada bir arı kovanı var bu arada ama değişik bir hal almış, anlamadım. Merhaba. Şöyle vursam. O arılar üzgün. Arılara yeni bir kovan yapma. Aa, özür dilerim. Kovanlarını kırdım. Sadece dokunmuştum ama. Ya tamam, dur dur. Ve işte arı yuvasını yaptık. Yerine geri yerleştirelim. Özür dilerim arılar. Şöyle hop bırakayım. Saygılar sevgiler. Bir daha olmaz, kusura bakmayın. O burada keçinin ne işi var? <laughs> Merhaba keçi. Şöyle sana... O olamaz. Doğan boss'u hemen öldü. Oo, keçi büyüdü. Keçi büyüdü. Allah, keçi büyüdü. Merhaba keçi. Ama saldırmıyor musun? O saldırmadan ben saldırayım. Devasa keçi oldu, tipe bak. O. Tamam arkadaşlar, hallettim onu. Devasa oldu. Ama benim kolum daha güçlü her zaman gibi. O yüzden. Papağan. O. Oho, bir sürü tüy çıktı. Oha. Güçlü vurunca herhalde daha güçlü şeyler oluyor arkadaşlar. Anlamadım. Yani sağlam bir elimiz var. O. Hepsini yumrukladın mı? O. Balıkları mı yumrukladım ben? Aa, özür dilerim. <laughs> Tiplere bak arkadaşlar. Galiba balıkları yumrukladım ama kusura bakmayın. Oha, bana anahtar verdi. Bu ne? Mağaranın anahtarı diye bir şey verdi ve patlayıcı yumruklar diye bir şey verdi. Bak şimdi bu yumruğu denememiz lazım arkadaşlar. Bu vurarak mı çalışıyor acaba? Şöyle deneyelim bakalım. Oo, patlıyor. <laughs> Çok iyi. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Bu ne? Karşıma ne çıktı? <laughs> Oha, bu ne? Ev. Oha, eve vuruyorum. Eve vur, eve vur, eve vur. Ama eve vur diyor. Tamam, vuruyorum, vuruyorum. Daha fazla vur diyor. Köylünün gözünün önünde evini yıkıyorum şu an galiba. O köylü üzgün mü? Aa, özür dilerim ama köylünün gözyaşı diye bir şey geldi. Bakayım bir dakika, ne işe yarıyor? Oha, oha. Biraz fazla güçlüymüş. Tamam, köyde bir yeni ev inşa edelim o zaman. O kadar kırdık yani. Ayıptır arkadaşlar. O yüzden dur, <laughs> başkasının evinden çalarak yapmayalım bunu, <laughs> tamam. Bu biraz abartı oldu, pardon.
Evet, burada böyle farklı bir tasarım var bu arada arkadaşlar. Çaktırmayın. Ne bakıyoruz? Farklı bir tasarım işte. Yani herkesinkinden farklı evi olacak bir kere. Dalga geçmeyin. Yürü, yürü. Ve tada, yeni ev hazır. Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Sana diyorum. Yeni evin hazır. Tamam, yani ben gerekeni yaptım. Başka yapabileceğim bir şey yok. Evet, şimdi mağaranın anahtarı diye bir şey var bizde. Bu nereye açıyor bilmiyoruz. O yüzden şöyle etrafı gezelim şöyle. Sanırım bir şey buldum. Burada mağara gibi bir şey var mı? Yoksa aynen. İşte burada mağara var. Bayağı derinde hatta. Bayağı gidiyor. Burası nereye gidiyor? Önce ona bakalım. Merhaba. Kimse var mı? O anahtarı yerleştir diyor ve burada bir kapı var. Tamam. Anahtarı yerleştirelim. Oho, kilitli. Hop. Oo, açıldı direkt. Oha. Merhaba. Kimse var mı? Oo, şunlar ne? Bir sürü elmas var, bir sürü demir var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O, şurası tuzak mı yoksa? Bir bakalım önce. Yo, tuzak falan yok. Oo, şunları alalım hemen, çok iyi. Tamam tamam. Hop, şunları topla topla topla. Oh, bedava, hepsi bedava. Arkadaşlar şu elmaslara bakın. Oha, bir dakika. Oha, bir dakika, yol devam ediyor. Oo, bura nereye? Yola bak. Merhaba, ne oluyor ve nereye gidiyoruz şu an? Ben sadece elmas kazmak istemiştim. Bura nereye? <laughs> Oha. Oha, şurada bir yol var. Dur dur dur. Aa, düşe düşe gidiyorum bu arada ama oğlum, burası neresi böyle? Kocaman. Merhaba. Oğlum nereye geldim ben? O, orada biri var. Son Goku mu? Goku selam, merhaba. Güçlü gözüküyorsun. Gücünü test etmek ister misin? Evet isterim. Başarılar. Nasıl yani gücüm? Goku. Oh, merhaba. O sakin ol. Saldırıyor musun? Saldırıyor. Uzak dur. Korktuğumdan değil, tamam mı? Yemek yiyorum. Oo, saldırıyor ve çok vuruyor. Çok vuruyor. Tamam dur. Aha. Tamam, hallettim hallettim. Oha, basitti. Çünkü basit olmasının sebebi çok güçlüyüm. Koluma bak. Bak hala kaldırmaya devam ediyorum. Var mı karşıma çıkabilecek? Var mı delikanlı ben gibi koca kasları olan? Evet Goku, dinliyorum seni. Bak senin gibi bir tane hallettim. Aa, güçlüsün. Şimdi sıra bende mi? Oo, oha, ileri atıyor bir de, ileri atıyor. Patlayıcı yumruğumu kullanırım sana karşı. Hop. Son Goku Boss level 90 yazıyor. Oha, bir dakika bir dakika. Biraz kaçmamız gerekebilir arkadaşlar. Çünkü hızlı geliyor ve pateni var sanırım. Kayarak <laughs> geliyor. Hayır hayır hayır. Gülmenin sırası değil. Ben daha güçlüyüm. Patlayıcı yumruk. Yes. Seni tek rakibin olabilecek tek kişi Ender Dragon mu? Benim tek rakibim olabilecek kişi ejderha dedi arkadaşlar. Tabii ki yani. Şimdi buradan ejdere gidelim. Çünkü Ender gözlerimiz var zaten. Kendime zırh bile yapmıyorum arkadaşlar. Gerek yok. Çünkü beni koruyacak bir kola sahibim. <laughs> Şimdi hemen bunlarla ejdere doğru ilerleyelim. Ve haydi gözleri arayalım. Hop, buraya doğru gidiyoruz. Hemen hızlıca yola koyulduk. Atlama. Teşekkür ederim. Devam edelim. Koca kolumla. Merhaba koyun. Koca kolumun tadına varmak ister misin? Çok masum baktı ya. Tipe bak.
<laughs> Aha geldik, aha geldik, vallahi geldik, vallahi geldik. Tamam, burayı kazalım hızlıca. Aşağı doğru full aşağı iniyorum arkadaşlar. Bekle Ejder, ben geliyorum oğlum, bekle bekle. Bu kaslı kollar senin için geliyor. Bak bak tipe bak, nasıl kazdığıma bakın arkadaşlar. Tak tak tak. Merhaba, ben Ejder'e bakmaya gelmiştim ama var mı öyle bir şey? Bu arada kapıdan geçebiliyor muyum? Hop geçebiliyorum tamam. Oo. Bu nasıl Stronghold? Allah aşkına bu ne ya arkadaşlar? Şuraya bak, girişi var Stronghold'un. Abi şuna bak, uçuyor ya. Uçan şehire gelmişiz. Aa, odayı buldum. Aa, ya oğlum ne yapıyorsunuz? Size ezerim la, ezerim ezerim. Duyuyorsunuz mu? Kolumla vurmamı bile gerek yok. Manyaklar. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar bu kaslı kol bir ejderi pataklamaya gidiyor. Hep birlikte gidiyoruz. Bu tamamdır. Şimdi şu köylünün gözyaşıyla şunları... Oo, çok aşağı gidiyormuş. Tamam, yakalamaya çalışalım şöyle. Ve patlattık. Ve bu da gitti. Ejder gel buraya. Sana biraz gözyaşı. Aa, bir tane unutmuşuz. Dur, onu da patlatalım, onu da patlatalım. Tamam, onu da patlattık. Uf, üstüne bir de hasar verdik. Çok iyi. Tamam, aşağı geliyor, aşağı geliyor. Gel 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 gel. Yumruğumla tanış. Seni o yumruğumla tanıştıracağım. Aşağı gel. Al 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 al. Aha aşağı geliyor. Aha, aşağı geliyor, aşağı geliyor. Aman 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 aman. Sakin sakin. Patlayıcı yumruk. Hayır. Hemen ne çabuk kaçıyorsun ya. Tara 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 tara. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Birazcık da patlayıcı yumrukla şöyle hop. Oha çok vuruyor çok. Hop, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Ve let's go. Woohoo. Ejderi de arkadaşlar bu kaslı kollarımla yok ediyoruz. Tada. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara yumruk yazıyorsunuz arkadaşlar. Yumruk. Bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Bu arada buraya kadar izliyorsan sen has tayfadansın. Yani aşağıdaki linkten ve ekranda çıkan bağlantıdan Twitch kanalıma gelin. Burada yayınlara başlayacağız ve Survival sunucusu açacağız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Discord'da ve Twitch'e kesinlikle gelin. Kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.